Geldik, Serindere'deyiz. Gayet güzel bir ortam. Dereler akıyor. Kamp yeri. İnsanlar da gelmiş. Muazzam bir kamp yeri. Dere boyu kanyon yürüyüşümüz. Salih Akkaya ile beraber Serindere kanyon yürüyüşü. Güzel bir dere var. Dere boyunca yirmi iki kişi yürüyüş yapıyoruz. Zirvede bir göl varmış. Göl dedim, ufak bir göl, dere gölü. Orada bir yüzme yapacağız soğuk suda. Ama yürüyüşümüz kayalık ve zorlu bir yürüyüş tabii. Gördüğünüz gibi bayağı bir kayalıklarda yürüyoruz. Arkadaşlar maşallah gençleri taş çıkartacak şekilde koşarcasına yürüyorlar. Evet, zorlu yürüyüşün zorlu noktaları. Geçiş sırası. Efendim. Geliyoruz başkan, sıra var. Necip Başkan geride kaldı. Var var, gelen var. Arkadan üç kişi daha geliyor. iki ya da üç kişi.
Yalnız iyi geldi.
Sakın düşme, sopa elimde.
Geçme sen geç.
Bence beyler bakın bu ağaçlar. Ya hadi geç. Bak o ağacı boşuna koyma. Hemen
Hadi Necip Başkan.
Ha buradayım başkan.
Ha gayret.
Ya arkadaş bizi.
Dağların arasında bir kanyon.
Hadi Ayhan Başkan, hadi.
Başkan, dağlar dereler bizim işimiz, biliyorsun bu işleri.
Yani kesinlikle. Buyurun buyurun efendim, buyurun. Ekip geçsin. Eh, selamun aleyküm. Sonuçta ayakkabıyı ıslatmaya şey yaptık, karar verdi.
Aleyküm selam. Bak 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 nasıl ıslatıyorum bak.
Hadi. Maşallah maşallah. Zaten sonu öyle olacağı belliydi ya.
Evet, bilemedim.
<laughs> Evet evet.
Tamam. Dönmek lazım. Nasıl?
He, biraz direnmek lazım.
Dur bakalım. Ben sefere, sefere merak ediyorum. Nasıl geçecek? Sefer hadi geç bakalım buradan. He?
Gel başkan gel, geri kalma.
Bak şöyle.
Yok yok. Bunun şeyi var mı?
Var.
Evet dostlar. Kanyondayız. Ayhan Başkan. Vallahi işte bir ara verdik yürüyüşe ve bizi bu kanyona getirdiler arkadaşlar. Sıkıntılı bir kanyon. Hele bakalım nasıl olacak.
Hem video hem çekim yaparaktan gidiyoruz. Müthiş bir kanyon, müthiş bir dere.
Burada herhalde ayağımızın dibinde bir şey kalmayacak he?
Mu- muhtemelen Serindere Kocaeli Yuvacık'ta barajından.
Ben kesinlikle gidiyorum abi.
Evet, grubumuzdan yirmi ikinci arkadaş. Ya da birinci arkadaş, hangisini sayarsan.
Sondan, sondan birinci.
<laughs> Sondan birinciyiz.
Önden ikinci. Haydi bismillah abi.
Grup, grup gitti, biz geride kaldık çekim yapalım derken.
Ne yapacağız şimdi?
Burası derinleşti gitgide artık.
He?
Islanma vakti geldi bele kadar.
Bele kadar mı?
Su çok derin baksana.
Acele ederim ya baksana.
Şey dizi dizmiş pardon.
Başkan önünde taşlar var. Atarken dikkat et.
Vallahi başkan dikkat edebildiğimiz kadar ediyoruz. Bayağı derin buralar. Oo. O dediğin taşa o dediğin taşa geldim.
Başkan ayağını atarken dikkat et.
Oh. Biraz zorlanıyoruz. Kayalar ve su.
Aman aman aman.
Efendim.
Benimkiyle.
Kanyon uzun ve gayet güzel.
Hadi abi.
Ne yapıyor? Hani diyor başına
Demin geçtiğimiz kanyon. Orayı bitirdik. Ama yol yol bitmiyor. Yeni kanyonlar, yeni zirveler.
Bu salmış da. Ya Salih abi espri mi yapıyorsun ya? Ya tamam anladım, bir şey olmasın da.
Salih abi diyor ki sakatlanırsanız sizi buradan saldan indireceğiz. Buradan sal nasıl geçecek onu merak ediyoruz.
La ilahe illallah.
Yürüdüğümüz yerler hep böyle kayalık, su,
Oo beyler herkes
kanyonlar, kanyonlar, bitmeyen kanyonlar.
Yalnız şuraya baksana abi ya. Bu ne böyle?
Ah. Arkadaşlar bakın size söylüyorum. Lütfen kendinize dikkat edin, bir şey olmasın. Ne burada sal yapılır <laughs> ne de yürünür.
Ne de yürünür. Kendinize güvenmiyorsanız bu yollara hiç girmeyin.
Düşeni vurarız.
Çok güzel. on numara su. Evet, zorlu sulardan geçiyoruz. Kayaları geçtik, şimdi sulardan geçme zamanı.
Yandım. Yandım. Yandım anam. Yandım. Yandım. Yandım.
Başka boy verdin resmen. <laughs> O neydi öyle?
Yandım anam.
Daha sığ yer yok muydu?
Yandım anam, yoktu.
Ohohoho.
Yan telefon inşallah.
Buz, buz, buz.
Başkan orada boy var ha.
Kaya var, kaya.
Sen kaya var.
Bu aşağıdan ağrı geldik. Yaklaşık iki saattir yürüyoruz bu yolda. İki yürüyüş, iki koşu yaptık. Millet bizi örümcek adam sandı. Dağlara vurduk. Zorlu tırmanıştan sonra varış noktasına yaklaştık. Yaklaşık iki buçuk saat sürdü. Şu şelalenin dibinde bir havuz var. Herhalde orada yüzeceğiz. Evet, son durağa geldik. Yaklaşık iki buçuk saat yakın bir zamandır yürüyoruz.